Merhaba, bu güzel toplantıyı düzenleyen değerli organizasyon komitesine teşekkür ederek başlamak istiyorum. E, konumuz kontrastlı mamografi ve M R'da kitlesel olmayan lezyonlarda karar mekanizması. E, bu sunumda ilk olarak kitlesel olmayan lezyon tanımını e, M R'da e, göreceğiz. Sonra kontrastlı mamografide kitlesel olmayan lezyon neye diyor? Patolojik olarak bu lezyonlar neye tekabül ediyor? E, bunu inceleyeceğiz ve e, son olarak da karşılaştırmalı olgularla karar vermeye çalışacağız. M R'da kitlesel olmayan lezyon ne demek? Kitle tanımlamasına uymayan, üç D yer kaplamayan, dış bükey konturları olmayan, sınırları belirsiz lezyonlar ve parankimden ayırt edilebilen lezyonlar. M R'da parlayan lezyonların yaklaşık on beşini oluşturuyorlar. Histopatolojik olarak fibrokistler, P E Ş, apokrin metaplazi ve radyoterapi etkisi lezyonlardan atipi içeren lezyonlara ve e, malin olarak da duktal karsinoma, in situ ve invazif kanserlere uzanan bir spektrumda dağılım gösteriyorlar. yüz otuz tane kitlesel olmayan boyanma lezyonunu içeren bir M R çalışması var. Burada lezyonların yüzde altmış iki benin olarak gelmiş. Yani ağırlıklı olarak bu lezyonların benin olduğunu söylüyor. Ama geri kalan yüzde otuz sekizlik kesim cerrahi gerektiren lezyonlar. E, bunların da içerisinde en fazla yüzde on yedi oranında duktal karsinoma in situ geliyor. Duktal karsinoma in situ lezyonlarının çoğu olmayan boyanma şeklinde ortaya çıkıyor. Çünkü duktal e, sistem üzerinden yayılma eğilimi var. E, kitle ya da boyanmayan şekilde de bu lezyonlar ortaya çıkıyor. Ancak kitlesel olmayan boyanma şeklinde görüldüğünde duktal karsinoma in situ'nun grade'inin diğer formlara göre daha yüksek olduğu biliniyor. E, şimdi biraz atlasına, atlasına göre baktığımızda M R'da kitlesel olmayan boyan, boyanmaları iki özelliğine göre değerlendiriyoruz. Birincisi e, dağılım özellikleri, ikincisi ise internal boyanma özellikleri. Dağılım özellikleri altı grupta inceleniyor. Lineer, segmental, fokal, bölgesel, çoklu bölgesel ve difüz. İnternal boyanma özelliklerini ise homojen, heterojen, küme kaldırım taşı, küme halkasal olarak değerlendiriyoruz. Fokal dağılım dediğimizde bir milimetreden büyük, bir kadrandan az yer kaplayan lezyonlar. E bunlar çeşitli hastalarda malignite açısından düşük taşıdığı söylense de e, düşük oranlarda olsa da yine de malin lezyonlara tekabül edebiliyorlar. Dolayısıyla böyle bir lezyon gördüğümüz e, mamografik, mamografik ve ultrason korelasyonunu yapmak ve gerekirse takip etmek gerekli.
Bir dağılım özelliği lineer dağılım. Önceki biraz atlasında duktal olarak e, e, duktal ya da periduktal tutulumu e, lineer paternin malignite ile en az ilişkili patern olduğu. Ancak başka bir çalışmada e, lineer dağılım eğer tek hattaysa o zaman pozitif öngörü değerinin olduğunu ama dallanan bir e, yapıdaysa o zaman pozitif öngörü değerinin e, yükseldiğini görüyoruz malignite açısından. E, dolayısıyla eğer tek hatta bir lineer patern varsa ve bir santimetreden küçükse biraz üç katına girmesi önerilir. Ama daha büyük lezyonlar dallanıyorsa o zaman malignite açısından değerlendirmek gerekiyor. Dağılım dediğim tabanı e, göğüs duvarına doğru ve tepesi meme başına doğru uzanan lezyonlar e, ad, e, olarak görüyoruz. E, nedir segmental dağılımın özelliği? Duk dallarını, yani duktal sistemi segmental dağılım e, bütün bu dağılım paternleri arasında pozitif öngörü değeri en yüksek olan dağılım paterni e, ve multivariyet analizlerde de en yüksek od oranına sahip malignite açısından. Dağılım en az bir kadranda yer alan lezyonlar. Bunlar duktal traseye çoklu bölgesel ise lezyonlar birden fazla ve aralarında sağlam doku alanları var. E, her iki lezyonda meme başına uzanmaması duktal sistemi olmadığını düşünüyoruz. Her ikisinin yine malignite açısından e, oldukça dağılımda meme içerisinde yaygın dağınık yerleşimli lezyonu görüyoruz. E, burada da literatürde çok fazla difüz dağılımın e, e, malin benin ayrımı açısından bir, e, bir çalışma yok ama e, nadir çalışmalarda e, her iki, yani benin ve malin olarak da eşit görülebileceğini söylüyor. E, dolayısıyla patolojik inceleme gerektiren lezyonlar bunlar. Boyanma paternlerine baktığımızda homojen internal boyanmada arada normal bir doku alanının olmadığını ve hastalığın e, tamamen dokuyu tuttuğunu görüyoruz. E, burada malignite ve homojen patern arasında bir bulunmadığı görülmüş. Hatta beninite açısından homojen boyanmanın anlamlı bir belirteç olduğu söylenmiş. Diğer bir boyanma heterojen boyanma. Burada normal doku ile karışık görünümde, yani hasta ve normal dokunun iç içe geçtiğini görüyoruz. Heterojen paternde e, malignite açısından anlamlı bir belirleyici. Diğer bir boyanma paterni küme kaldırım. E, burada değişik boyutlarda birbirinin arka, arka sıra sıralanan e, nodüler kontrastlanmaları görüyoruz. Bu da yine heterojen boyanma gibi malignite açısından anlamlı bir belirleyici olarak kabul ediliyor.
E, küme halkasal boyanma paterni sonuncu e, grubumuz. E, burada heterojen bir alan içerisinde e, ince çepersel boyanmaları görüyoruz. Yine e, heterojen boyanma ve küme kaldırım taşı boyanma gibi küme halkasal boyanmanın da malignite açısından anlamlı bir belirleyici olduğu. E, küme halkasal paternin şöyle bir önemli özelliği var. Bu paternin seçilebilmesi için M R rezolüsyonunun yüksek olması gerekmekte. Yani her M R'da e, bu e, paterni göremiyoruz. E, eğer rezolüsyonumuz düşükse bunları küme halkasal boyanma şeklinde görüyoruz. E, birazdan kontrastlı mamografide de anlatacağım. Kitlesel oya, o, e, olmayan, e, pardon, küme halkasal boyanma lezyonlarını e, kontrastlı mamografide biz e, bir belirteç olarak gö-, e, alınmadı en son biraz atlasında. E, çünkü kontrastlı mamografinin rezolüsyonu M R'a göre e, belirgin derecede düşük. Küme halkasal boyanmayı göstermemiz aslında bizim için e, bir anlamda şöyle de önemli. E, eğer dağılım paterni ve boyanma paterni birlikte değerlendirildiğinde küme halkasal ve segmental e, paternler bir araya geldiğinde pozitif öngörü değeri oldukça yükseliyor. Aynı zamanda yine kombine değerlendirmede e, segmental ve küme halkasal kombinasyon özgüllüğü de belirgin derecede yüksek. E, bununla birlikte e, eğer e, küme halkasal boyanmayla prezente oluyorsa kitlesel olmayan lezyonlar, e, bunun invazyon ile ilişkili olduğu bulunmuş. E, ve eğer başka bir çalışmada, e, eğer duktal karsinoma, çok pardon, e, eğer duktal karsinoma in situ e, olarak prezente oluyorsa mikroinvazyon e, bu boyanma paterninde daha fazla. Yani aslında bu paterni göstermek bizim için önemli. Kontrastlı spektral mamografi bize mamografiden gelen morfolojik bilgiyi e, ve kontrasttan gelen fizyolojik bilgiyi göstermesi açısından e, değerli bir görüntüleme yöntemi. Düşük enerjili görüntüler normal mamografiye eşdeğer. Yüksek enerjili görüntülerde biz kontrastlı görüyoruz. E, ama tanı amaçlı kullanmıyoruz bunu. E, aynen M R'da olduğu gibi kontrastlı görüntülerden kontrastsız görüntüleri çıkarttığımız rekombine subtraksiyon görüntüleri e, inceleyerek kontrast parlamasını değerlendiriyoruz. iki bin yirmi iki yılında biraz atlasına eklenen kontrastlı mamografi ekinde e, bu lezyonları nasıl değerlendirebileceğimiz e, var. E, üç ana grupta inceliyoruz. Eğer sadece düşük enerjili görüntülerde görüyorsak biz bu lezyonları e, biraz atlasındaki gibi sınıflandırıyoruz. E, yapısal bozulma ya da asimetri şeklinde. Kitlesel olmayan parlama e, deyimi e, M R'da olduğu gibi yine subtraksiyon görüntülerde, rekombine görüntülerde sadece e, görülüyorsa lezyonlar kullanabiliyoruz.
E, kitle dışı ya da parlayan asimetri dışındaki lezyonlar. Parlayan asimetri neydi? Sadece tek projeksiyonda gördüğümüz parlamalardı. Dolayısıyla eğer bir lezyon kitle değilse ve her iki projeksiyonda da görüyorsak kitlesel olmayan parlama şeklinde tanımlıyoruz. E, diğer bir grupta düşük enerjili görüntülerde gördüğümüz yine yapısal bozulma ve asimetriler eğer parlıyorsa o zaman da bunları yine yapısal bozulma asimetri olarak değerlendirip parlama derecelerini ve e, özelliklerini belirtiyoruz. Rekombine görüntülerde gördüğümüz e, bu e, kitlesel olmayan parlamaları yine aynen M R'da olduğu gibi iki ana öz, e, özelliklerine göre değerlendiriyoruz. E, dağılım paternleri, dağılım paterni M R'daki gibi aynen altı grupta inceleniyor. Sadece bunların yerleri biraz değişmiş. İnternal boyanma paternlerinde homojen, heterojen ve küme kaldırım taşı şeklinde. E, az önce söylediğim gibi rezolüsyonun düşük olmasından dolayı küme halkasal patern burada yer almıyor. Raporlarken neye dikkat ediyoruz? E, boyutunu belirtiyoruz ve nerede yerleştiğini, dağılım paternini söylüyoruz ve internal parlama özelliğini söylüyoruz. Aynı zamanda lezyonun belirginliğini de arka plana göre düşük, pardon hafif, orta ve ileri olmak üzere üç grupta raporluyoruz. Şimdi kontrastlı spektral mamografi ilk ortaya çıktığında bizim için bir umut oldu. Çünkü M R'daki en önemli limitasyonumuz özgürlüğünün düşük olması. Bu yüzden de bir takım çalışmalar yapıldı. İlk olarak özgürlüğünün M R'a göre daha fazla olduğu söylendi. Birçok çalışma yapıldı. Artık meta analizler yayınlandı. Bunlardan iki bin yirmi yılında yapılan bir meta analize bakalım. on üç çalışmayı içeriyor. Toplam duyarlılık kontrastlı mamografi ve M R'da birbirine eşitken özgürlük kontrastlı mamografide bir miktar daha yüksek ve bu da O D oranına yansımış durumda. Ve bu çalışma kontrastlı mamografinin tanısal performans bakımından M R'dan daha efektif olduğunu söylüyor sonuç olarak. iki bin yirmi iki yılında yayınlanan başka bir meta analizde yedi çalışma. Burada ise M R'ın duyarlılığı kontrastlı mamografiye göre daha fazla ve özgürlüğü de birbirine eşit. Dolayısıyla M R kontrastlı mamografiye kıyasla mamografiyi dışlamak için daha yüksek duyarlılığa ve negatif olasılık oranlarına sahiptir denmiş. iki bin yirmi üç yılında yapılan başka bir meta analiz, burada da altı çalışma var. Toplam duyarlılık ve toplam özgürlük oranları birbirine eşit durumda. Dolayısıyla bir aslında dengelenmiş durumda duyarlılık ve özgürlük bakımından diyebiliriz. Burada önemli bir şey var. Bütün bu meta analizlerde, yani çalışmalarda kitle, kitlesel olmayan lezyon şeklinde lezyonlar ayrılmış olmakla birlikte kitlesel olmayan lezyon özelinde tanısal performans karşılaştırması aslında yapılmamış. Bu da bizim için, bu konuşma için bir dezavantaj oluşturuyor. Bu da bizim yaptığımız bir çalışma. doksan sekiz lezyon içeren bir çalışmada kontrastlı mamografinin ve M R'ın duyarlılığı birbirine eşitken M R'ın özgürlüğü bir miktar daha yüksek bulunmuştu.
E şimdi bunlarla değerlendirelim. Birinci olgumuz kırk beş yaşında kadın hasta. Sağ meme periareolar alanda ele gelen sertlik şikayetiyle başvurdu. Ee, ele gelen sertlik lojunda sağ meme üst dış kadranda asimetri var. Kontrastlı mamografi düşük enerjili görüntüler. E, rekombine görüntülerde bu lezyonun yerinde olduğu bölgede yine hafif bir kontrastlanma vardı. M R görüntüleri, fraksiyon görüntüler. Yine aynı bölgede bu kez lineer bir trase üzerinde ardışık nodüler kontrastlanmalar var. Cilt altına yakın olması lezyonun benin olduğunu düşünüyor ama bu boyanma paterni ve hasta şikayeti nedeniyle yapılan biyopsi sonucu fibrozis ve lipogranülom olarak geldi. Diğer bir olgumuz kırk yaşında kadın hasta, sol memede bu kez ele gelen sertlik şikayeti vardı. Düşük enerjili görüntülerde sol meme üst kadranda yapısal bir bozulma alanı görüyoruz. Rekombine görüntülerde bu yapısal bozulmayı biraz daha aşan bir oranda e, kontrastlanmanın olduğunu, heterojen, segmental tarzda bir kontrastlanma olduğunu görüyoruz. E, lezyondan cilde doğru uzanan bir takım lineer kontrastlanmalar var. Cilt, evet, e, cilt tutulumu olup olmadığı yönünde ve meme başı tutulumu ol, olup olmadığı yönünde bir takım kuşkular uyandırıyor. M R'da ise e, segmental, meme başına doğru uzanan e, heterojen boyanmayı görüyoruz ve cilde e, yakınlığını burada görebiliyoruz lezyonların. E, burada vurgulamak istediğim bir noktada e, kontrastlı mamografide ciltle olan mesafesinin çok net ayırt edilemediği M R'a göre. E, dolayısıyla onkoplastik cerrahinin geliştiği ve cerrahların e, cilt altı dokunun ne kadar tutulduğu, ne kadar yakın olduğuyla ilgili detay merak ettiği günümüzde M R bu konuda bize biraz daha detaylı bilgi sunuyor. E, bu hastanın da histopatolojik tanısı e, lobüler kanserdi. Diğer bir olgu kırk dokuz yaşında kadın hasta, sol memede ele gelen sertlik ve meme başı akıntısı var. E, oldukça yoğun bir meme, düşük enerjili görüntüler. E, C C grafide bir miktar arkada e, asimetrik yoğunluk var. E, kontrastlı görüntülerde yoğun bir şekilde segmental, heterojen boyanmayı görüyoruz.
M R subtrakte görüntüler ve T iki görüntülerde, e, lezyonun segmentel bir şekilde meme başına uzandığını, heterojen boyandığını görüyoruz. Burada da tanımız in situ duktal karsinomdu. Başka bir olgu kırk bir yaşında kadın hasta, yine redüksiyon mamoplasti sonrası bilateral ağrı şikayeti olan bir hasta. Düşük enerjili görüntülerde, e, her iki memede solda daha belirgin olmak üzere bir yapısal, e, bozulma görüyoruz. Redüksiyon mamoplastiye sekonder bant formasyonları var. E, ve bu, e, distorsiyonların içerisinde de radyolüsen alanlar görüyoruz. Kontrastlı mamografide solda daha belirgin olmak üzere, e, bölgesel heterojen kontrastlanma alanlarını görüyoruz ve yine santrallerinde radyolüsen alanları görüyoruz. E, kontrastlanmanın solda belirgin olduğunu görüyoruz. E, M R incelemesinde, e, solda yine daha belirgin olmak üzere, e, yağ intensitesi içeren alanlar ve çevresinde belirgin, e, heterojen boyanma görülmekte. Burada da histopatolojik tanı yağ nekrozu olarak geldi. Diğer bir olgu otuz iki yaşında kadın hasta, sol meme başında kanlı akıntı var. E, kontrastlı mamografi, e, düşük enerjili görüntüler, e, oldukça yoğun bir meme dokusu var. E, rekombine görüntülerde arka plan kontrastlanmasına bağlı, e, fibrokistik paterne bağlı, e, yaygın nodüler kontrastlanmalar var. E, sol meme başında kanlı akıntı olduğu için biraz zorladığımızda buradaki kontrastlanmaların bir miktar daha yoğun olduğunu görüyoruz ama ayırt edici özellikle değil. M R'da ise çok net bir şekilde lineer trasede, e, küme halkasal boyanma paterni gösteren lezyonu görüyoruz. Burada da tanımız in situ duktal karsinomdu. Özet olarak, e, kontrastlı mamografi ve M R'ın tanısal performansları literatürde birbirine, e, benziyor ama olgu bazında baktığımızda, e, değişiklikler görebiliyoruz. E, M R, e, ve bu, e, literatürdeki çalışmalarda, e, kitlesel olmayan lezyonların tanısal performansı aslında karşılaştır-, karşılaştırılmamış. Aklımıza kalması gereken bir diğer nokta, kitlesel olmayan lezyonlarda segmental dağılım ve küme halkasal boyanmanın, e, en belirleyici BI-RADS tanımlayıcıları olduğu ama kontrastlı mamografide küme halkasal boyanmanın bu tanımlayıcılar arasında yer almadığı rezolüsyonun düşüklüğü nedeniyle. E, hocalarımın da, e, az önceki sunumlarda bahsettiği gibi, e, yine burada, e, kendi klinik pratiğimiz, e, uygulama kolaylığı, e, seçilecek cerrahi, eğer cilt koruyucu cerrahi seçilecek mi, cilde yakınlığı önemli mi lezyonun e, ya da göğüs duvarı, e, tutulumu var mı yok mu gibi detayların değerlendirilmesi, e, ve M R klostrofobi gibi faktörler göz önünde, e, bulundurarak seçimi yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.